Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bu oyunu oynayacağız. Yapmak için çok uğraşıyorum. Biraz kaldırmalıyız. Ah, tamam. Ee, bu köpek oyunu. Burada böyle bir köpeğimiz var. Hemen tarayalım. Bir dakika. Ya olmuyor. Heh. Bakın üstteki bu çizgi dolmalı. Böyle arkadaşlar. Ee, istediğiniz başka oyunu da oynayabiliriz. Ee, Brawl Stars oynayalım. Ee, arkadaşlar e, yani ilk yüklediğim için yani annem öldürmeli oyunlara izin vermiyor. Ondan dolayı yeni yüklediğim için pek karakterim yok. Evet, bekliyoruz. Açıl. Böyle. Açılır mısın? Şöyle indirdim. Biraz şöyle. Hı, tamam. Arkadaşlar sabahtan beri ayarlamaya çalışıyorum da. Ya açılır mısın? Hı hı. Arkadaşlar galiba dondu. Ya, bir çıkıp girelim. Girdik. yirmi sonunda. Ya <laughs> burada kalmasın. Hı. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Hadi ya bir açıl. Arkadaşlar video atmam lazım. Yani sizlere. Ah, sonunda. En sevdiğim karakter ve savaş topunda oynuyorum arkadaşlar. Şöyle bir netlesin. Bir dakika arkadaşlar. Netle, netler misin? Hı. Oynaya girdim. Ben böyle pek rahat olmuyorum ama yani sizler için aynı. Ay çok kötü canım bitti ya. Tüh. İnşallah kazanırız. Değişmiş arkadaşlar oyun, böyle değildi. İşte buradan geliyor. Öldüremezsin. Ya çok kötü. Of of of. Ee, hadi mavilerde, hadi hadi hadi. Ee, şu anda kırmızılarda, evet.
Ya of ya, iki kişiyi öldürdüm. Of. Ya, ya ama ya. Nefret ediyorum ya. Ya sen bir git ya, bir git, bir git. Ya bir gidin ya, bir gidin ya. Eh, bit bit bit. Ya of, gitti. <laughs> Ama maviler de o iyi ya. Top kimde? Top kimde? Beyazda, ee, kırmızıda. Da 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 da. Da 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 da. Ya iki oldular ya. Kaybettik. Of, eksi üç puan kaybettim. Tekrar oynayacağım. Bunu kazanmam lazım. Of ya. Niye kaybettim ki? <laughs> Çok üzgünüm. Ee, yine aynı kişiler mi yok? Bunda iyi kişi, oynayan kişi yok. Aldı. Aldı, git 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 git. Ben de geliyorum, git. Arkanda seni kollayacağım. Ben bunu böyle yarı yolda bırakmam yani. Yes. Yes, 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 yes. Ya al sana, al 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 al. Al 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 al. Ya bir git ya sen. Bir git. Ya sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun? Atma. Atma. Attı ya. Ben çok iyiyim, tamam mı? Sen bir git ya. Sen gerçekten bir gider misin? Oh yes. Yes yes yes. Zehir Pro yıldız oyuncu. Yeah yeah yes. Yani en çok ben öldürdüm. sekiz puanı benim sayemde kazandılar. Ee, evet arkadaşlar. Çıkış. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar. O altmış. Ee, hangi karakteri seçsem? Çok az karakterim var ya. Bir şeye kaça geldim bir bakayım. Az kalmış. Ben şunu çok istiyorum. Ama ben şu ya şu karakteri hiç istemiyorum. Ben bu karakteri hiç istemiyorum ama şunu çok istiyorum. Bunu da çok istemiyorum. Nerede benim sevdiğim karakter? En istediğim karakter bu arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Ben bunu acayip iyi vuruyorum. Ee, hem göstereyim. Bir deneyelim.
Dene. Dene. Arkadaşlar ben bundan sonra kapatacağım galiba. Ama acayip iyi vuruyorum. Ve efendim. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Siz bir bakın. Geldim anne. Video çektim biliyorsun anne.
Ha pardon, özür dilerim.
Nereye koyacağım anne bunu?
Onu sepetine koy anneciğim.
Ay. Arkadaşlar ben bugün kapatıyorum. İki video çektim ve uzun olmasını istemiyorum. Ondan ben şu anlık kapatıyorum arkadaşlar. İkinci bölümünü yapacağım. Bu birinci bölümde arkadaşlar, unutmayın.